<sighs> Bakalım. Neymiş? Hmm, ninja. Tamam.
Ya ben orada rahatsız ediyor. O benim kalbimi daraltıyor. Kalbimi daraltıyor.
O. Lan. Abu.
Kim?
Ay.
Şimdi namaz kılayım da çıkarız zaten.
Ya ben oyunuma daha yeni girdim ama.
Yürüyeceğim anne, seninle bu akşam dedim ya.
Ya nereden bileyim şimdi gezeceğimizi?
Şimdi değil zaten, ben namaz kılacağım daha, abdest alacağım. İşim var.
Bu taramalı mı? Evet, taramalı, güzel. Aha, sniper. Ver bakayım. Hop. M dördü alayım ben ya. İyi silah yine. Bakalım burada ne varmış. Şarjör güzel. Hop. Ulti de geldi. Tamamdır. Dipçik ver. Hazır. Buralara çıkılmıyor muydu lan eskiden? Biri var. Tamam. Ver bakayım neyin varmış. Çok iyi. Dürbünümüz de oldu. Dur, iptal et. Tamam. Bu daha iyi olur şimdi.
Buraya çıkılıyor. O zaman oralara niye çıkılmıyor lan? Çok değişik. Neyse. Yok, bana bu lazım değil. M on altıyı hiç almam. İkinci seviye. Çok iyi. Ver bakayım bunu da. Hı hı. P U B G'de olmayan şans burada varmış. Dur burayı bir... Aha çıkıyor, tamam. Güzel. P U B G'de olmayan şans burada varmış lan. Bayağı iyi, tamam. Bakalım şuralara. Ha. Bir şey yok ama adam kesilir ha buradan sniper'la. Şu dağda sanki bir şey gördüm gibi. Kayaymış lan. Puh. Allah be. Bak adam hep buraları lootlamış. Bakayım burada ne var. Arkamda. Şuradan geliyor ses. Pezevenk. Korkuttun. Ya aldım ben direkt bunu. Ananı sikeyim. Aslında P U B G'den daha iyi lan. Tamam, ben bu oyunu artık full oynarım. Hmm, tamam.
Bu kağıtlarını topla aşkım.
Hmm. Bir ses duydum sanki. O neydi lan öyle?
The safe zone is collapsing.
Neyse tamam, boş ver. Şimdi alalım helikopteri de gidelim. Yo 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 yo. Dur bir dakika, alana bakalım, tamam.
Airdrop'tan bana ne? Ama airdrop'u kesebilirim ha. Boş. İn. Hoppa. Az önce helikopter alev almadı mı? Soruyorum sana oyun. Az önce helikopter alev almadı mı orada? Allah Allah. Ya hadi alev alıyor bir de. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Alev alma efekti gördüm ben orada. Neyse ne yapalım? Ne var? Bu ne? on iki kalibre mermi. Dur. Bizde ne var? Hmm. beş elli altı filan. Onun... Of, ölüyordum. Kullan. Tamam. Pezevenge bak bir de ya. Nereden geliyor? Bana yetecek bir şey versin. Dur. Ben normal yerdekini almak istiyorum şimdi. Ver bakayım. Heh tamam. Tamamdır. Dur şur. Aa dört x'i bıraktım. dört x'i alacağım. Tamam. Hmm. Ben bazen videoda olduğumu unutuyorum ha. Biri var. Garibim botmuş be.
Şöyle bir tane atsam birine denk gelir mi acaba? Merak ettim lan. Biraz zor ama. Puh. Şimdi dört x vardı bende. Şunu şuna tak. Tamam. Puh, Allah belanı, bunun orijinal dürbünü daha iyiydi. Tak şöyle he.
Airdrop has been delivered.
Neyse, alanın ortasına odaklanalım şimdi. Hmm. Hey, hey. Atsam şöyle beni yok, en yukarı çekmez. Hop çıkalım şöyle. Aha, tamam, çok iyi. İyi, medkit falan. İyi.
Chip terminal is almost ready.
Ha, çıkacak mı Tülay? Ben de namazımı kıldım da şimdi üstüme giyinecektim de. Ama ben, hani ben yine markete de uğrayacağım ya. Haberin olsun. Tamam o zaman. Çünkü yine eksiklerim var.
The safe zone is collapsing.
Kapamadıktan daha Merve baksana. Kim o Merve? He. Açabildin mi kapıyı?
Kız bir türlü açılmıyor. Dur bakacağım. Çağır. He. Ya zaten ince istiyor ya. Tamam. Ya o halı fena değil zaten, iyiydi. He.
Tank has been delivered.
Ama drop'u atmış. Keserim ben o drop'u.
He, tamam. Hadi. He, ben de gideceğim zaten.
Buraları girilmiş.
Namazı kıldım da. Aşırı almaya gideceğim. Hadi görüşürüz.
Atsam şuraya kancayı. Hop. Şimdi hava yardımını direkt oraya atıyor. Bakalım. Aha, tank mu o? Abo.
Hı.
Yeni mi geldi lan o oyuna? Vay anasını satayım.
Az üstümü giyineyim ben. Sen ne yapacaksın oğlum şimdi? Bizimle gelecek misin?
Geleceğim, şu oyunum bitsin. Allah aşkına odaya girme. Ne yaptığımı biliyorsun şu an değil mi? Ya tamam, oldu olacak. Keserim bu tarafları. Ya buradan da tank gözükmüyor. Aha, dur, denemekten zarar gelmez. Gelirmiş. Neyse. Alanı şu tarafa verdi. İlla biri onu alacak, gidecek buraya.
Airdrop has been delivered.
Aa, airdrop'u direkt dibime bıraktı. Biri var. Bu eğimimi. Heh, vurdum bir hit. Çok iyi. Yes. Tamam, güzel. Ama o bot da olabilirdi. Zaten bottu lan o. Galiba bottu lan. Neyse. Ver bakayım. Var şu tarafta. Aha, gördüm.
Ananı. Can bas. Bayağı riskliydi lan o öyle. Ver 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 ver. He, çok iyi çok iyi. Ananı satayım. Nereden geldi lan o mermi? Ha siktir. Her yer. Yakacaklardı lan beni cayır cayır. Caniler. Sen de benim mermim olsun de pu. Pu, bunların da mermisi bitiyormuş. Dur dur. Bir bakayım. Şuna bir bakayım. Belki işimi görecek bir şey vardır. Ver hatta sen şunu. Tamam tamam. İyi. Bunun yine mermisi var. Tankımı alsam acaba? Hazır dibine gelmişken almazsa kayıp olur he bak. Kullanması zor lan bunu. Oradaki adam mı? Yok, başka bir şeymiş. Neyse alana gidelim.
Down to the last five players.
Ay ay.
Hazırım oğlum. Maskemi de alayım.
Only two players left. Almost there.
Oh beli. Son bir kişi.
Terminal is almost ready.
Şu an o nerede? Göreceğim ben onu, göreceğim.
Merve neredesin?
Ya.
Maskeyi de.
The safe zone is collapsing.
Bunu da kullanması zormuş lan.
Bana topla dedim buraları. Şu telefonu kağıtlara bakın. Şu kabına şurada kabına.
Ana kazandık lan. Yeah. <laughs>
Gelmeyecek mi?
Fotoğraf da alalım şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın, güle güle.